Hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Evet Sayın Başkanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun.
Hoş geldiniz.
Hamdolsun.
Sivas ili size yakıştı, siz de buraya yakıştınız. Ben teşekkür ediyorum. Başka bütün arkadaşlara da saygılarımı, selamlarımı sunuyorum.
Sivas'ın göç veren bir il olduğu için geçmiş ortalamalarına baktığımızda yılda ortalama 30 bin civarında toplamda göç vermişiz. Yani Genel Meclis Başkanlığı yaptığım zaman da 755 bin nüfustu Sivas. Şu anda işte 642 bin nüfusta. Dolayısıyla 755 binde kalabilmiş olsaydık şimdi büyük şehirdi. Şimdi tabii olamadık ama bir sonraki dönemde olmamız gerekiyor. Kendi kabuğumuzun içerisinde Sivas'ın büyümesi, gelişmesi mümkün değil. Dışarıyla beraber olacak atılımlarla ancak Sivas'ı geliştireceğiz. Bunun için de yurt dışında da, yurt içinde de, özellikle de İstanbul'da da bu potansiyel var. Bunu da harekete geçirmek istiyoruz. Bunu harekete geçirmenin de başlıca yolu İstanbul'daki siz yetkililerimizden geçiyor. Oralarda hemşerilerimizin önemli görevlerde bulunması bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. Sizlerden hem bizlerin hem bütün Sivas halkının hem de dünyadaki Sivaslıların büyük beklentiler var. Onu söyleyelim. Orada bulunmanız sebebiyle Sivas'a katkı sağlayacağınızı hepimiz biliyoruz. Sizler de zaten biz yakinen biliyoruz, bu gayretin içerisindesiniz. Bunun için de şimdiye kadar yaptığınız katkılardan dolayı öncelikle teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da inşallah belediyemizle, bizlerle ve diğer ilçelerdeki belediyelerimizle, teşkilatlarımızla ve bütün hemşerilerimizle, sivil kitle örgütleriyle beraberce Sivas'a katkı sunmaya devam edeceğimizi biliyoruz.
AK Parti ile birlikte, AK Parti anlayışıyla birlikte, AK Parti belediyeciliği ile birlikte Sivas'ın nasıl değiştiğini, nasıl vizyoner bir şehir olduğunu da 2004-2009 yılları arasında biz Sami Başkan'la fark ettik. Bizler il dışında yaşayan veya yurt dışında yaşayan Sivaslılar olarak sizlerden bu değişimi daha iyi fark ediyoruz. Ve bu 5 yılda hakikaten sadece Sivaslılar değil, zaman zaman biz buraya hem teşkilattan olsun hem arkadaşlarımızdan olsun başka arkadaşları da getirdik götürdük. Ve onlar da bunu çok iyi fark ettiler ve kafalarındaki Sivas imajı alt üst oldu.
7 sene önce, 7 sene içerisinde 100 bin nüfus kaybetmişiz ki nüfus doğumu artmasına rağmen ama ciddi göç veren bir iliz. Bunun engellenmesi lazım. Bu anlamda üzerimize düşen, İstanbul'da üzerimize düşen ne var ise biz bunu yapmaya hazırız. Dernekler olarak hazırız. Siyasetteki arkadaşlar olarak hazırız. İnşallah hep birlikte Sivas'ımızı bu yeni dönemde ben inanıyorum ki Sami Bey'in tekrar seçilmesiyle birlikte Sivas bir atılım daha yapacaktır. Ve bu da inşallah bundan sonraki hayatımıza da, siyasi hayatımıza da bizleri hep gururlandıracak. Ben tekrar misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Olduğunuz konum itibarıyla Sivas'ımıza büyük katkı sağladınız. Bunu ben yakından takip ediyorum. Büyük bir partimiz adına bir çıkış yaşadınız ekibinizle birlikte. Ben özellikle hepinizi, başta siz olmak üzere Sayın Başkanım, çok çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza, başkan yardımcılarına, Sivaslı dostlara, Sivaslı hemşehrilerimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Biz buraya gelmenin hakikaten çok özlemini yaşıyoruz. Sivil toplum kuruluşu olarak buraya bir yardım edebilmenin, gelebilmenin özlemini yaşıyoruz adeta. Ama şunda felsefe edinmek istiyorum. Sivas'ın tanıtım amaçlı kampanyasını biz Sivaslardan öte Sivaslı olmayanlara biz bunu aşılamaya çok çalışıyoruz. Bu anlamda iyi bir yoldayız. Özellikle bizim yakinen hukukumuz, dostumuz olan başka şehrin, başka ilin siyasileri veya dostluğumuz olan bürokratlarını Sivas'a getirdiğimizde oh be işte Sivas buymuş deyip gidip İstanbul'da Sivas'ın iyi anlamda kampanyasını yapmak bizlere onur veriyor. Bu da sizin buraya katmış olduğunuz güzelliklerden öte samimi, duygusal, misafirperverlikten ileri geliyor. Bunlar bizi hakikaten gururlandırıyor.